Fethiye'de döner ustası Yusuf Dikiş, yaz sezonu öncesi piyasayı değerlendirdi. Kırmızı etin pahalılığı, döner fiyatlarındaki farklılıklar ve sezon beklentileriyle ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Yüksel Dikiş, Paşa Döner.
Evet Yüksel abi, e, tavuk döner yapıyorsun.
Evet.
Nasıl abi işler, piyasa, sezon?
İşlerimiz çok şükür. E, işlerimiz e, iyi değil ama e, sadece bizim iyi olması önemli değil. Herkesin işi iyi olması lazım. Genel olarak piyasa pek e, iç açıcı değil. Durum onu gösteriyor şu an. E, yaz satışlarımız e, yani yıla bakınca e, şu anda çok düşük.
Satışlar nasıl? Evet,
Havalar ısınmasına rağmen e, şu anda işler e, düşük.
vatandaş e, kırmızı etin pahalılığından şikayet ediyor. O yüzden tavuk dönere bir yönelim var.
Tavuk dönere yönelim var ama fiyatlar her yerde standart değil. Çünkü e, mesela biz de dürüm, dürümü yüz lira veriyoruz. Yan, yan taraf, e, diğer yerde geçiyor yüz elli lira veriyor, iki yüz lira veriyorlar. Yani her yerde standart bir fiyat yok. Herkes neye tutturursa ona artık e, düşünüyor artık yani. Milletin yiyebileceği bir tavuk döner var ucuz. Yani et, et döner zor yenilecek bir değil yani. Fiyatı yüksek.
Sezondan beklentin ne abi?
E, bu sene iyi geç geçemeyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü şu ana kadar hiçbir şey yok. E, bu saatten sonra Kurban Bayramı'nda e, işler olursa ondan sonra başlarsa başla, başlamazsa bu sene pek iç açıcı görmüyorum. E, duyduğum kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla e, pek iyi geçmeyeceğini tahmin ediyorum ve öyle söylüyorlar.